Şöyle yapalım da kendi keşfe takılmasın.
Kim? Kimler polis arkadaşlar ben buraya. Biz size yardımcı oluyoruz. Bak polis burada var. Şöyle bir adamın işi buldu. Gel abi gel.
Tamam varsa sen git, varsa çık gel, var da bak.
Abi biz Abi biraz uzak durabilir miyiz? Şimdi şöyle bir şey var. Adamın yanında silah mı var? Ben bu adamı nasıl buraya, buraya, buraya giren adam ya, ya hırsız ya uğursuz.
Sen de bana söyle, yetkimin olmadığı bir şey nasıl yapabilirim? Yetkimin olmadığı bir şeyi nasıl yapabilirim?
Burada o zaman?
Şahıs var mı yok mu ona bakacağız. Varsa çık gel. Adamla konuşma bile.
Numara dokuz, dokuz, Huzur Apartmanı önünde, apartman girişinde.
Madem öyle. Yetkimin, yetkimin olmadığı bir şey ben ne yapayım?
Uzun süredir pencerede gidiyor. Bir şekilde takip eder misin?
Bu adam bir şey değil, bu adam kaçtı, bir yere girdi şey yaptı. Bu, bu, bu adam yanında silah olur. Olur. Yani her türlü şey var. Bu adam bizim gidiyor.
Şu an
yetmiş dört yetmiş altı merkez Manastır Mahallesi beş bin beş yüz altmış altı sokak numara otuz beş yirmi beş konusu olumsuz davacı ve şikayetçi alınmıyor.
Bir saniye abi.
yetmiş beş seksen dört merkez, Ayhanlı Mahallesi bin sekiz yüz yirmi dokuz numara yirmi sekiz. Mavi dışarısı gazinin arası var. Merkez herhangi bir olumsuzluk bulunmuyor.
Abi o adam oradan girmişti. iki yüz metre sonra oradan bir yerden çıkmaya çalıştı.
Ya bu yandan
ya o ya her tarafa kaçıyor. Dört tarafta.
Ali bu. Ali kim? En son Yörükoğlu kavşağında çıkmış yedi sekiz metre aşağıdan.
Ee, Ahmet şu, şu bak şurada boru var. Şunun ucuna baksana. Bir şey görünüyor mu orada?
Şuradan mı?
Yok abi burada bir şey yok. Burası buraya
Yok yok.
Döşemealtı Doğacı Mahallesi Emniyet Atış Alanı'nın karşısı. Gençlik kampının yan tarafı.
Şöyle izah edeyim.
Hayır. Gidecek bir yerde nefes
Aman abi dikkat et.
Burada kimse yok. Niye kimse yok?
Şimdi aşağısı çamur. Yani bastığın anda ayağın komple görülüyor. İlerisi de açık. İleriye hiç kimse gitmemiş. Yani bir beş altı metre kadar çamur. Birisi buraya basmış, çıkmış yani. Çıktıysa şu an içeride kimse yok. Ve tünelin iki tarafı da ucu bucağı görünmüyor.
Aynen gel abi.
Çok uzun.
O zaman içeride bir şey yok.
Yok.
Yok. Olmadı.
Yani içeride bir şey olsa da e, şeyler tertemiz. Hiç iz yok.
İşte kablo mablo var mı?
Gelip bakabilirsiniz siz de.
Hayır kablo bir şey yok.
Bizlik.
Yok.
O zaman çıkmıştır adam.
Çalacak hiçbir şey yok.
Tamam.
O zaman çıkar oradan.
El feneri alalım abi. Sen gel abi şöyle. Arkadaşlar. Ee,
Bakın yani boş. Bayağı bayağı boş. Şey yok. Şimdi bakayım mesela bu adam girmemiş mesela. Örnek çamur. Aşırı bir çamur var, bataklık gibi. Bir tarafta da çamur mesela şurada bitiyor.
Belli belli olsun.
Tamam bak burada bitiyor. Bundan sonra bembeyaz böyle bir yani hiç hiç iz yok yani.
gidelim arkadaşlar, tamam mı?
Buraya giren adam ileri gitmemiş.
Tamam mı abi? Topluyoruz.
Ama bak bir boru şurada var.
Arkadaşlar bunu toplayın.
Bir boru şurada var. Onlar açılmış.
Onlar onlar mazgalın onlar mazgalın.
Oraya da girilmemiş. Yani şurada mazgalda falan adam yoksa bak.
Yok abi, onlara baktık.
Yok.
Oralarda yok.
Adam yok yani.
Onlar onlar.
O su gider mazgalın.
O gider onlar.
Kapat kapat.
Çalacak bir şey de yok. Kabloya hiçbir şey yok.
Zaten çalacak bir şey olmadığı için çıkmış girmiş.
Ama tünelin ucu yok. Bayağı bir görünüyor.
Kapat lan kapağını şimdi.
Tamam.
Çalacak bir şey olmadığı için çıkmış girmiş o.
Ahmet.
Hadi lan delikanlı.
Al yavaş yavaş. Ara ver.
Ya ben ben sen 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 sen.